Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Anadolu mutfaklarının vazgeçilmez lezzetlerinden biri haline gelmiş yayla çorbası tarifini tüm püf noktalarıyla birlikte ayrıntılı şekilde anlatacağım. Tarif hakkındaki püf noktaları kaçırmamanız için videonun tamamını dikkatlice izlemenizi tavsiye ederim. Lafı daha fazla uzatmadan hemen tarife geçiyorum. Gerekli olan malzemeler: yarım su bardağı pirinç, 1 diş sarımsak, 2 yemek kaşığı un, 2 su bardağı yoğurt, 1 yumurta, 2 yemek kaşığı tereyağı, nane, pul biber, tuz. Derin bir tencerede ısıttığımız 1 litre suyun içine daha önceden yıkadığımız yaklaşık yarım su bardağı pirinci koyuyoruz ve kısık ateşte tencerenin kapağını kapatmadan haşlıyoruz. Ardından bir diş sarımsağı ince ince doğrayıp tencereye ilave ediyoruz. Sarımsağı doğramadan önce videoda gösterdiğim şekilde ezmenizi tavsiye ederim. Şimdi de uygun bir kabın içine 2 yemek kaşığı dolusu un ve 2 su bardağı yoğurt koyup iyice karıştırıyoruz. Eğer süzme yoğurt kullanacaksanız 1 su bardağı yoğurt koymanız yeterli olacaktır. Yoğurdun kesilmesini engellemek için 1 adet yumurta ekliyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Yayla çorbasının en önemli püf noktası hazırladığımız meyaneyi doğrudan sıcak suya koymamaktır. Bunun için meyaneye tencereden aldığımız sıcak suyu yavaş yavaş koyarak karıştırıyoruz. Bu şekilde yaklaşık 3-4 kepçe su ilave edip karıştırdıktan sonra meyaneyi tencereye koyuyoruz. Çorba kaynayana kadar sürekli karıştırıyoruz. Kaynadıktan sonra kısık ateşte yaklaşık 10-15 dakika daha pişiriyoruz. Yayla çorbasının en önemli diğer püf noktası ise tuzu en son koymaktır. Böylelikle yoğurdun kesilme ihtimalini tamamen yok ederiz. Çorbanın altını kapatmadan birkaç dakika önce 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı nane ekleyip karıştırıyoruz. Tuz ve baharat oranını kendi damak zevkinize göre ayarlamanızı tavsiye ederim. Çorbanın sosu için 2 yemek kaşığı tereyağı eritiyoruz. Ardından üzerine 1 tatlı kaşığı nane, 1 tatlı kaşığı pul biber ekliyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Hazırladığımız sosun tamamını tencereye dökebilirsiniz. Ben daha hoş durduğu için sosu her kaseye ayrı ayrı koydum. Ve çorbamız hazır. Yoğurdu kesilmeden tam kıvamında nefis bir yayla çorbası hazırladık. Tarifi denedikten sonra düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Farklı tarifler için kanalımdaki diğer videoları izleyebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.